Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, kötü yorumlar serisine başlıyorum ve gerçekten arkadaşlar çok kötü böyle leş pislik e, yorumlar var arkadaşlar ve bunları okuyacağım. Fakat şunu söylemek istiyorum, e, hani e, kötü yorumlara e, başlamam demek hani kötü yorumların artması demek değil de hani zaten ben hani çok kötü yorum olanları falan filan engelliyorum ve bir daha yorum bile atamıyorlar. O yüzden arkadaşlar iyi yorumlara devam. Fakat bunlar hani e, istisnasen böyle e, beyinde sorun olan kişiler arkadaşlar ve e, ben de bunları sizinle e, paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Ayrıca arkadaşlar e, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar sadece iki saniye video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca de e, ilk yani ve bazı fail'ler falan olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ilk yorum ile başlayalım. Abone olana olurum vallaha. Hmm, vallaha. Hmm, harbiden de olurum. Hmm. Bu saç ne lan amık kekosu. Ben bu saçımı düzeltirim ama sen bu aptallığını hiçbir zaman düzeltemeyeceksin. Tipine ekmek banayım, velede bak. Deliriyorum. Makro açıyor. Kız bu çocuğu. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, hiçbir zaman makro kullanmadım. Kullanmayacağım da. Ama sen tam bir gerizekalısın. Senin ağzına sıçarım, ecdadına sıçtığım. Benim sana sıçtığım gibi sıçma da. Ma la la la. Uuu.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ahmet Aga makro kullanıyor. Ee, Ahmet Aga makro kullanıyor. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Ee, bizden bir Amerika'ya gidiş bileti kazandınız. Bir yanında bir kilo bal kazandınız. Ee, bol bol bal yiyin Amerika'ya giderken ve e, oradaki Amerika'daki anılarınızı lütfen bize anlatın. Gerçekten. Yani çünkü bunu başarmış olman, yani geleneksel şampiyonluk adayı bile olabilirsin sen belki. Seni tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ahmet Aga çok malın dizisi o beyaz kulenin içinde kılıç vardı büyülü. Amık sılağı altın kazma alma maden bloklarını vermiyor, daha kaç kere diyeceğim oç. Amık salağı. Çok salağım. Çok salağım. Abi Harry Potter'in sanki bütün şeyini izledin. Ben hepsini izledim. Açtım. Bunu her büyüyü Nilio May.
Bunu açıklayabilecek arkadaşlar sadece bir surat ifadesi var ve o da şu. Ahmet Aga bot artı bir. Maalesef ben depo arkası artı dokuz itemlerden biriyim. Yarramın gidonları. Sana girsin erikli bidonları.
Prepare your anus, mate. Haters go ahead and hate.
Amık malı bot atmış. Aynen. Amına kodum. As das das dus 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 dus. Annene zeko rım. Ah yazmış arkadaş. Tebrikler. Gerizekalılık ödülünü kazandınız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun yavaştan sonuna geldik. Ee, cidden hani beğendiyseniz arkadaşlar sadece iki saniyede video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrıca şunu da demek istiyorum. Ee, yani cidden hani bu tarz yorumlar gerçekten çok kötü arkadaşlar ve hani e, üzücü bir yorumlar. Bu yüzden hani bu tarz yorumlar atanları zaten engelliyorum. Ee, bu tarz yorumlar atmazsanız çok çok sevinirim. Ee, hepinizi çok çok seviyorum ve hoşça kalın.